Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl telefonumuzun böyle böyle ses çıkıyor ya. İşte ses çıkır şıkır edecek hareket ettiği zaman böyle böyle sallayacağız <laughs> çıngırak gibi. Öyle. İlk başta telefon kılıfı lazım. Ama telefonumuzdan o telefon kılıfını çıkartacağız. Benim buydu kılıfım. Baya baya da paslanmış, kirlenmiş ya. Neyse. Malzemeler boncuk. Ben boncuklarımı buraya koyuyorum. Neyse. Kolibant şöyle. Bu arada tablet kılıfları da olabilir. Makas. Böyle. Şimdi ise işte uculu kaleme gerek yok. Normal kurşun kalem. Ama ben kurşun kalem yerine uculu kalem kullanacağım. Var ama hatta göstereyim inanmıyorsanız. Şöyle. Ama şu anda kullanmak istemiyorum. O yüzden uculu kalem kullanacağım. Şimdi şöyle de nasıl anlatayım? Ne tükenmez kalem. Var, tükenmez kalem olması da yeter. Boyama kalemi de olabilir. Benim hepsi var ama ben yine böyle şeylerden gidiyorum. Neyse. Bir tane de A4 kağıdı olması lazım önümüzde. Böyle. Bizim defterimizden de koparabiliriz. Kağıdı düşüyor henüz. Şimdi kurşun kalemimizi alıyoruz. Şimdi telefonumuzun veya tabletimizin kılıfının şu tarafı şey olacak. Çıngırak yeri olacak. Şu tarafı yani kare, tamam. Küçük de olur, büyük de olur, fark etmez. Büyük ihtimal benimki ya çok küçük ya da çok büyük olacak ama şöyle görün. Tamam. Şimdi ise kağıdımızı katlıyoruz. Ben şuradan bir katlayıp geleyim. Katlayayım arkadaşlar arkadan. Şöyle. Katladım arkadaşlar böyle.
Şimdi şu tarafta kaldı. Şimdi ise renkli kalemimizle istediğimiz renkli emojiler falan yapalım. İstediğimiz resmi çizelim yani. Belki büyük ihtimal resim hariç her şeye benzeyecek. Şöyle. Arkadaşlar elim yetenekli mi? Size soru soruyorum. Sence nasıl resim işlerinde yetenek konusunda? Yani <clears throat> siz belirleyin yani. İşte <laughs> kamera düştü arkadaşlar. Bulanık gözükürse pardon. Arada bir bulanık oluyor. Ben yüz yapalım. Elim titriyor kötü yapacağım diye ama titrediği zaman da çok kötü oluyor yani. Anlamadım ben bu işi. Yıldız konusunda <laughs> şu anda kötü gidiyorum. Ama iyi gitmem lazım ya. Neyse zaten önemli değil. Yo önemli. Neyse. Şöyle şu taraflara falan. Bu tabii ki de tabletinize veya telefonunuza da olabilir. İstediğiniz yere yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi şu tarafa yapacağım. Elimde boyandı az önce. <laughs> Tükenmez kalem yüzünden. Ya bak yine bulanık oldu. Heh. Tamamdır. <clears throat> Ama eşit katlamanız lazım. Şimdi ise keseceğiz makasım. Makas nerede? Makasım kayboldu. Makas nerede? <laughs> Arkadaşlar pardon, makasım kayıp.
Evet, aldım. Az önce burada <laughs> kamera düştü yine. Şimdi kesiyoruz. Ya. Düşme kamera, sağlam ol biraz. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle oldu. İkili kestim ben, değil mi? Anladım. Şimdi ise arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar yanlışlıkla ben kamerayı kapattım. Gerçekten ekleyeceğim. Neyse şöyle yapıyoruz. Gösterdiğim gibi. Şöyle mi olsa yok. Birazcık şöyle olsun. Heh. Tamam. İçe doğru bantı katlayacağız. Tamam.
Bize metre lazım.
Şimdi ise ay öbür kart da buradaymış. Geri geldi. Ama artık çok geç. Ben çözümü buldum. Katlamanıza gerek yok arkadaşlar. Benim gibi de yapabilirsiniz. Böyle cüzdan gibi oldu ya. Cüzdan. <laughs> Cüzdan her şeye benzeyen. O zamanki bir şey. Adı olmayan bir şey. Çıkıtmalık diyelim. Şöyle. Bakın böyle oldu. Şimdi ise boncuklarımızı alıyoruz. Ya boncuk yerine şıkırdatan bir şey de olabilir isterseniz. Yani ama ben boncuk öneriyorum. Rengi önemli değil. Bende renkli vardı nedense.
Bakkalda da bulabilirsiniz. Ay, neyse. Ben teker teker koyacağım. Çünkü dökülür diye yani. Bu şimdi nasıl şıkırtmalı olacak? Birazcık kalın olmalı değil mi? Şimdi arkadaşlar buna da gerek var. Şimdi bunu bantlayacağız. Ben arka taraftan bantlıyorum. Elimi şimdi göstereceğim. İki saatten beri ayaktayım ya. Oturayım biraz. Şimdi telefon kılıfımız bu değil mi? Ay. Şöyle yapalım. Bunu desenlemeye çok da gerek yok yani. Ya ben üşeniyorum üşenmekten yani. Tekrardan bant lazım. Ben arkadan yine kesiyorum. Oldu diye tekrardan kestim. Şöyle. Buruştu ya. Tamamdır. Şöyle yapıyorum. Evet. Böyle kalın mı olacak arkadaşlar? Şöyle. Öbür kötü kestiğim bantı da israf etmek istemedim. Bunu kullanacağım. Yazık. Şimdi şöyle yapıyoruz. Heh, tamam. Şimdi şıkırdatmalı olacak işte. İçine boncuklarımızdan dolduruyoruz. Ay düştü bir tane. Bence annenizden veya bir tane büyüğünüzden izin alarak yapın. Çünkü boncukları toplaması zor yani. Annesi toplayacaksa.
Son bir tane kaldı. Ama ben şöyle şıkır şıkır, çok şıkır şıkır olmasını istediğim için birkaç tane çıkartacağım. Bir tane bile olabilir yani arkadaşlar isterseniz. Yeter. Yeter ki boncuk olsun. Renk falan önemli değil yani. Şimdi tekrardan koli bandımızı keseceğiz. Şu anda kamerayı düşürmemek için uğraşıyorum. Neyse. Şimdi geldim. Şöyle. Bu biraz zor. Bence yapılışı ama çok da zor değil yani. Azıcık zor. Şimdi şöyle yapacağım. Ay. Kamera yine üstüme başıma yıkıldı. Şimdi. Şöyle yapıyoruz. Tamam. Şu tarafı açık kaldı. Onu da bantla kapatacağım. Şöyle boncuklar da kenardan gözüksün istediğim için ben bantla yapacağım o kısımlarına. Ve sonuç. Böyle yaptım. Biraz kirlenebilir. Ama kirlenmedi de işte. Hiç gözükmedi. Ay! Dökülmeyin ya. Yiyorlar bildiğin. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben çok da sade istemedim. Çünkü kötü durdu. Şimdi ise şöyle. Şöyle.
Üstüne de yapmayı deneyeceğim. Ve son hali böyle oldu. Ya resim konusunda iyi değilim ya. Resmi ben kötü yaptım. Ama boncukların görünüşü ayrı bir güzel oldu yani. Önemli olan buydu. Tabletinizde de yapabilirsiniz dediğim gibi. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler.